Herkese merhaba, kanalıma hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Bugün sizinle paylaşmak istediğim konu minimalizm. Minimalizmle alakalı son üç dört haftadan beri duyduğum şöyle bir cümle var. Ve bunu e, çok fazla takipçisi olan büyük influencerlardan, YouTuber'lardan ve benzeri takipçi kitlesine sahip insanlardan duyuyorum. Minimalizm zenginlik işidir. Yani sen e, zengin değilsen minimalist olamazsın. Sen zengin değilsen bazı şeylerden vazgeçemezsin gibi bir algı içerisindeler. Aslında ne demek istediklerini çok iyi anlıyorum. Sizin de çok çok iyi anladığınızı düşünüyorum. Ama bu durumun böyle olmadığıyla ilgili e, üzerinden geçmem gerektiğini hissettim. Çünkü bu insanları yanıltan, e, algılarını değiştiren bir konu. Eğer sen alışverişlerini yaparken, mutfağın için alışveriş yaptığında, kendin için alışveriş yaptığında, e, almış olduğun ikinci bir tişörtün, ikinci bir kazağın, pantolonun, hediyenin, mutfağın için aldığın sebze, meyve, sebze ve meyvelerin e, gerçekten senin önüne, senin o alışveriş yapmaya gittiğin marketleri, tezgahları nasıl geldiğini bilmiyorsan onlardan çok çabukça sıkılabilirsin, çok hızlı bir şekilde alabilirsin, e, kesebilirsin, çöpe atabilirsin. Sıkıldığında ya da ne bileyim yemek istemediğinde çöpe atabilirsin yine, israf edebilirsin. Aslında şöyle bir şey var. Bizim e, bir yirmi yıl ya da otuz yıl öncesine kadar gittiğimizde annelerimizin, anneannelerimizin ne kadar tutumlu, ne kadar bilinçli bir şekilde alışveriş yaptığını ve hayatlarını o şekilde e, idame ettiklerini görebilirsin. Hatırlarsın bunu. Aslında bizim kültürümüze çok uzak bir şey değil bu. Ama evet, çok güzel bir şekilde ekonomimiz biraz gelişti, alım gücümüz arttı, e, moda hayatımızın merkezine doğru girdi ve biz bir girdi, bir giydiğimizi ikinci kere giymemeye başladık. Okey, buraya kadar da sıkıntı yok ama o aldıklarımız öyle bir birikmeye başladı ki bize yaşayacak alan tanımamaya başladı ve biz bunun farkında olmadan sürekli aldıkça alan, gardıroplarını büyüten, yazlıklarını, kışlıklarını ayıran, keza mağazalarda bunları destekleyecek şekilde hani normalde yazın ve kışın olan sezonların arasına sekiz tane farklı sezon, her hafta e, değişen ürünler, kıyafetler, moda algısı adı altında e, işte bu büyük bir fırsat, şimdi almazsan haftaya olmayacak algısı yaratılarak resmen hepimizi büyük bir uçurumun ucuna getirdiler.
Dünya şu an çığlık atıyor. Sesimi duy artık diye çığlık atıyor ve biz e, sesini duymak yerine belki bazı şeyleri düzeltebilecekken bu bazı şeylerin de insanlar arasında kategorize edilmesini ben açıkçası tahammül edemiyorum. Neden? Ee, yani sadece ya bunun adı minimalist olmak değil, bunun adı israf etmemek de olabilir. Bunun adı e, ne bileyim fazla alışveriş yapmamak, tutumlu olmak da olabilir. Bunun e, neyle isimlendirildiğinin bir aslında anlamı yok. Senin hayatını nasıl yaşadığınla, senin hayat kaliteni nasıl arttırdığınla alakası var. Eğer sen böyle sürekli böyle suçlayıcı şekilde eğer sen, eğer sen diyorum ama bunları birisinin söylemesi gerekir. Ben kesinlikle ama kesinlikle minimalizmin zenginlik işi olduğunu düşünmüyorum. İnsanlar her aldığına ya da her istediğini aldığında bir doygunluk yaşar. Okey, kabul ediyoruz, bunu hepimiz yaşıyoruz. Ama bu doygunluk sonrasında bir yıl, iki yıl sonunda sıkılıp ben artık almak istemiyorum, ben artık gri tişörtümle altı ay geçirmek istiyorum deyip minimalist olmaz arkadaşlar. Bu kesinlikle minimalizm değil. Önce bunun bir farkına varmamız lazım. Minimalizm e, hayatınıza uygulanması için de illa sizin gardırobunuzda on parçanın olmasına da gerek yok. Evet, böyle de olabilir. Hatta mükemmel olur. Ama senin elindeki ürün elli parçaysa ve sen gerçekten hepsini kullanıyorsan okey. Senin için belli bir sınır, sayı, alan, mekan kısıtlaması yok aslında. Yani e, şu algı gerçekten beni biraz rahatsız etmeye başladı. Senin için gerçekten dağınıklık oluşturuyorsa, e, sen sürekli kendini alışveriş yapmak zorunda hissediyorsan e, ve sonunda hep kısa mutluluklar ve sonrasında o mutsuzluğa doğru düşüyorsan ve aradığın şeyin e, alışverişte ya da ne bileyim yeni şeyler, yeni ürünler almak dışında bir şey olduğunu fark ediyorsan okey, kendi yolunu değiştir. Zaten değiştirmen gerekir. Ee, bu kendini alan açma mevzusuyla, akışını temizlemekle, kendi enerjini temizlemekle alakalı olan bir şey. Eğer sen ürünlerini, kıyafetlerini gerçekten düzenli bir şekilde hakkını vererek kullanıyorsan sen zaten minimalistsin. Minimalist demek zorunda da değiliz buna. Tekrar söylüyorum. Sen zaten gerekli ürünleri gerektiği gibi hakkını vererek kullanıyorsun demektir. Ama sen benim beyaz kazağım var, siyahını da almak istiyorum, morunu da almak istiyorum, ay pofidiklisi çıkmış, ay Donald Duck'lısı çıkmış deyip sürekli alıyorsan orada durup kendini sorgulaman gerekir. Bunun çünkü sonu yok. Ee, aynı zamanda karşılığında verdiğin şey ise senin zamanın. Senin zamanını e, vererek kazanmış olduğun paran aslında. Para bir enerjidir. Sen aslında oraya enerjini veriyorsun ve enerjini boşa veriyorsun. Eğer senin ihtiyacın yoksa, ben mesela mutfak ürünlerinde, mutfak malzemelerinde eğer Bilmediğim bir şeyi yapacaksam, fazla bir ürün almam gerekiyorsa, mesela beş tane patlıcan almam gerekiyorsa, eğer on tane alıyorsam ve geriye kalan dört tanesi çürüyüp çöpe gidiyorsa, yani burada birçok şeyi ziyan etmiş oluyorum. Bir tane ağaç yetişene kadar ne kadar suyun harcandığı, bir tişört yapılırken, önümüze pazara <laughs> gelirken e, kaç galon suyla onun yapıldığını biliyor olmamız gerekir. Şu an artık böyle plastik kullanımı, o su, bu su vesaire, hani her şeye hakim olmamız gerekir arkadaşlar. Bu farkındalığı artık edinmemiz gerekir. E, bu kadar kendinden bağımsız, dünyadan, etrafından bağımsız yaşayamayız. Zaten son geçirdiğimiz bu bir yıl içinde de birbirimize ne kadar bağlı olduğumuzu, aslında ne kadar yalnız olduğumuzu, ne kadar çaresiz olduğumuzu görmedik mi? Eğer hala görmediysek, ah birisinin sizi silkeleyip uyandırması gerekir. Kusura bakmayın, bunu söylemek zorundayım. Bu kişi ben ya da bir başkası olmak zorunda. Eğer siz ayılmıyorsanız hala çok kötü bir şekilde uyandırılacaksınız, haberiniz olsun. Benim böyle bir misyonum yok. Benim böyle bir görevim yok. Ama ben bu söylemlerden gerçekten çok rahatsız oluyorum. Ee, yani benim dışarıya atmış olduğum çöpten e, kediler yemek yer mi acaba diye düşünüp ben onları bile ayırmaya çalışırken insanların e, zorla da olsa bir algıya getirildiklerinde farklı düşünce tarzlarıyla beraber bunların yıkılıyor olması beni gerçekten üzüyor. İnsanın önce kendisini bilmesi gerekiyor. Gerçek ihtiyaçlarının farkına varması gerekiyor. Eğer elinde olan şeylerin nereye nasıl gideceğini ya da nasıl faydalı olacağını bilmiyorsan bile en kötü ikinci el online satışlarda ürünlerini sat. Bunu paraya dönüştür. Bunu yapabilirsin. Konunun aslında özeti buydu. Daha fazla e, bununla alakalı aslında konuşmak gerekir. Yani bu durumun, bu algının kırılmasından ziyade artık mutfakta ben ne yapabilirim de daha tasarruflu kullanabilirim. Elektriğimi nasıl daha tasarruflu kullanabilirim? Aldığım ürünü nasıl daha fazla etkin halde kullanabilirimi düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum. Hatta sizin öneriniz varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Ee, bir, hatta isterseniz bundan sonraki bir videomuzu da bu konuya ayırabiliriz. Neyi nasıl tasarruflu kullanabiliriz? Neyi nerede daha güzel, etkin kullanabiliriz? Mesela çok basit bir örnek vermek istiyorum. Pirinç yaptığımızda, pirinç pilavı yaptığımızda fazla kaldığında ben onun kuruyup bir şekilde çöpe gitmesinden çok rahatsız oluyordum. Sonra öğrendim ki onunla yayla çorbası yapılabiliyormuş ve çok da güzel oluyor. Ve ben yaptığım en güzel yaptığım çorbalardan bir tanesi yayla çorbası oldu. Ve bunu bana bir arkadaşım önerdi. Yani böyle böyle aslında belki arkadaşlarımızdan, annelerimizden, anneannelerimizden, abilerimizden, <laughs> ablalarımızdan öğrenmiş olduğumuz küçük şeylerle hayatımızı daha böyle çekilebilir hale getirebiliriz. Tek olmadığınızı unutmayın. Her aldığımız nefes doğanın bize vermiş olduğu çok güzel bir hediye. Bunun kıymetini bilin. Bunu daha faydalı ve daha etkin bir şekilde kullanabilmek için de elimizin altındaki her şeyi bu yönde çevirmemiz ve evirmemiz gerekir. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.